Hayırlı cumalar. Bursa ve İstanbul'da yarış heyecanı yaşanacak. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini Bursa'da dokuz koşulu programdan yedili plaseden başlayarak detaylandırmaya çalışacağım. Sizler de doğru gidişatları, at yarışlarının doğru gidişatını öğrenip oyunlara iştirak etmek isterseniz heyecana katılabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi inandığınızı yazmak en önemlisidir, en kıymetlisidir. Bazen at yarışlarında imkansız isimler kazanabilir. O yüzden küçük dokunuşlar kıymetlidir. Bugün de üçüncü koşuyla birlikte başlayacak. Yedili plase heyecanıyla aşağı doğru, kapanışa doğru gideceğiz. Umarım ön plandaki isimlerin birçoğunu kazandığını görmek hepimize nasip olur. Bakalım kazananlar kimler olacak? Akşam da İstanbul'da yarış heyecanı yaşanacak. Orada da şimdiden oynayacaklara bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun sevgili dostlar. Günün üçüncü koşusu yedili plase heyecanı başlayacak. Bir numaralı Good Kind of belki koşuda ilk metrelerin lideri olacak. Özellikle onu takip edecek iki tane isimden faydalanacak olan üç numaralı Morgül. Özellikle Bursa'ya geldikten sonra toplamda üç tane yarış koştu. Bu üç yarışın ikisini kazanırken birinde bu jokey ile ikinci kalmıştı. Ali Yıldız olmadığı için bu yarışta üç numaralı Morgül'e Mertcan Çelik binecek. Bana göre Morgül de sonlarda etkili koşup kazanmak için gayret gösterecek. Tabii ki inandığımız isimler varsa küçük dokunuşlarla heyecanı bırakmamak adına iştirak etmeyi unutmayacağız. Her zaman söylerim, bazen önde giden atlar boş kaldıklarında durmuyorlar. Bu at yarışlarının değişmeyen kurallarından biri. Tempo olmadığı zaman önde giden atlar bitirebiliyorlar. Ahmet Çalışır hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar demiş. Sağ olsun, var olsun. Yusuf Aydoğan nerelerdesin adamın dibi selamlar yazmış. Sağ olsun, var olsun. Arada haftada bir veya iki kere mümkün oldukça, fırsat buldukça karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Güngör Bey'e de selamlarımızı gönderelim. Dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan heyecanı Bursa'da başlayacak. Kimle? dört numaralı Immortal Pacific'le. Özellikle beklediği tempoyu bugün bulmasını beklediğim isimlerden biri olan, özellikle aprantilik hayatına başladıktan sonra kalitesini ortaya koyan aprantisi Yıldıray Gökçe ile bu yarışa katılacak. İstediği tempoyu da bulması halinde sonlarda etkili bir hücum yapacak olan dört numaralı Immortal Pacific bugün şanssızlığını kırmak için sahaya çıkacaktır. E, tabii ki zor bir koşu. Aprantilere mahsus mücadeleyle başlayacağı için bu yarış her sonuç ortaya çıkabilir. İnandığınız bir isim varsa küçük dokunuşlarla ilave etmeyi unutmayın. Sabahattin Akar emeklerine sağlık, teşekkürler, başarılar demiş.
Yayına geçiyorum demiş. Değerli yorumlarınızı dört gözle bekliyorum demiş. Sağ olsun, var olsun sevgili dostumuz. Geldik günün beşinci koşusu. İki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde yarış yaşamının ilk startını İstanbul'da alan, iyi de bir taya geçilen. Baktığımızda bugün kendinin çabukluğunu kullanmasını beklediğim isimlerden biri olan, her ne kadar mesafe uzasa da bunu iyi değerlendirecek olan on bir numaralı Tirai Dora. Mehmet Akyavuz da bu yarışa katılacak. Hopeful'un yavrusu, dereceli işleriyle Ankara'dan bu yarışa gelen on bir numaralı Tirai Dora birinciliğin güçlü adayıdır. Bakalım en yakın rakibi önünde nasıl bir bitiriş sergileyecek. Özellikle güneyden gelen atlar neler yapacak izleyip göreceğiz. Ve geldik günün altıncı koşusu sevgili dostlar. Arap at, İngiliz atlarına ait mücadelede geçtiğimiz yarışında tüm yarış severleri hayal kırıklığına uğratan, belki de o gün uzun mesafede etkisiz kalan, bugün yarışın en iyi yerinde gidecek olan, bana göre geri dönüş yarışını da yapmasını beklediğim iki numaralı Canefe, tanıdığı pilotu Bekir Mert Mırık'la birinciliğin güçlü adayı olmak için piste çıkacaktır. İstediği tempoyu bulacaktır. Arkadan gelen güçlü rakibine de karşılık vererek kazanmak için koşacaktır değerli dostlar. Ve geldik günün yedinci koşusu. Son üç koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Bursa yarışlarında Cuma gününde heyecanı tabii ki sizlere yaşatmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Önemli olan doğru gidişatlarda atların gücüyle jokeylerin bütünleşmesi, sonuçta kazanan bizim söylediğimiz atlar olabilirler. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, tüm detaylarını Doğu illeri hariç her hipodromdaki kazanabilecek isimler için sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz değerli dostlar. Her zaman söylerim, imkanınız yoksa, en azından dersinize çalışamıyorsanız, küçük dokunuşları da yapmayı iyi biliyorsanız o zaman doğru gidişatın adresini de takip edebilirsiniz. Babama selamlar, iyi yayınlar oğlum yazmış Sabahattin Özturan. Sabahattin abiye selamlar, selam kral, uzun zamandır seni dinleyemedim. Sağlık sorunları sebebiyle geçmiş olsun, Allah şifa versin. Sabahattin abi eski dostlardandır. Selamlarımı gönderiyorum Sabahattin Özturan'a. Ve yedinci koşu Arap atlarına ait mücadelede altı numaralı Belkısan'a birçok rakibini önüne alacak. Son kum yarışları sonrası bana göre bugün sevdiği piste çıkacak olan, jokeyini de üzerine alan, kum yarışı ölçü olmayan, bugün de gücünün hakkını sahaya bırakacak olan altı numaralı Belkısan'a özellikle Nisan ayını hiç boş geçirmedi. Hep çalışarak düzenli şekilde hazırlandı. Ben de Bursa'da canlı gözle şahit olduğum için altı numaralı Belkısan'a birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar.
Ve geldik günün sekizinci koşusu dört ve yukarı Arapların yine mücadelesinde baktığımızda yarışın haklı bir favorisi var. Haklı mı? Haklı. Ama bana göre enteresan da bir ismi var. Bugün Kemal'le bu yarışın kritiğini yaptık. Ona bu yarışta ne yapması gerektiğini ben abisi olarak söyledim. Karar onundur. Mal onundur, mülk onundur. Karar da onundur. Ama bugüne kadar hayatı boyunca belli stillerde yarış kazanma başarısı bulunan, toplamda beş ay sonra üç tane kumda, bir tane de çimde etliye sütliye karışmadan bir yarış koşan, bugün tam jokeyini üzerine alan, yarın da muhtemelen A G F'de bir tık geri planda kalacak olan yedi numaralı Özkuruş Bey'i bir bomba patlatabilir Bursa'da sevgili dostlar. Geçmişte yapmıştı, yine yapabilir. Yeter ki özüne dönmelidir. Bakalım ekibin direktifi ne olacak? Özkuruş Bey'i neler yapacak? Ve geldik son koşu, kapanış mücadelesi. Bursa'da dokuz koşulu programda kapanışta kalabalık bir Arap yarışı izleyeceğiz ki son üç koşuda Araplara ait olacak. Bu da altılı Ganyan'da son üç ayakta neler olabileceğini kestirmeyin zor olduğunu gösteriyor. Malumunuz erken bahis oranları atçılık adına devam ediyor. Haziran'ın başında da Kocaeli'de yeniden at yarışları başlıyor. Türbün son aşamaya gelindi ama e, Kocaeli ağır müracaatları başladığı için ay sonunda yarışlar, daha doğrusu yeni yıl, yeni ayda Haziran ayında yarışların başlayacağı söz konusu. Biz de tabii ki hipodrom açıldığında evimize, Kocaeli'ne geri dönüp Bursa'yı noktalayacağız. Noktalamadan da en iyisini yapmak için en azından Bursa videolarında ben her zaman karşınızda oluyorum. Bugün de kapanışta son iki yarışında da sizlere yalnız bıraktığım isimlerden biri olan, bugün bana göre yarışın en iyi yerinde gidecek isimlerden kalitesine inandığım bir at olan dört numaralı Doru Prenses yarış yaşamının tek startını Bursa çiminde kazandı. sekiz yüz metrede bir şartta sevgili dostlar. Bugün de baktığımızda iyi yere kalacak isimlerden biri olan, hazırlıklarıyla da dikkat çeken dört numaralı Doru Prenses ekürüsünün de desteğiyle bana göre kazanmak için gayret gösterecektir. Ama tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Her zaman söylerim. E, mutlaka inandığınız bir isim varsa yer vermeyi unutmayın. At yarışlarında gidişat önemli olsa da o günkü atın anlık formu da at yarışlarında e, kaderi belirleyen taraf oluyor. Bazen jokey hata yapıyor. Bazen at eksik kalıyor. Ama oyun her şekilde devam ediyor sevgili dostlar. E, kapanış mücadelesinde de sizlere önereceğim isim dört numaralı Doru Prenses olacak. Sezer Çelik yazmış, yayınlar Hasan abim teksin demiş. Sezer'e selamlar. Yakın zamanda o da inşallah e, yeniden kaldığı yerden devam edecek. Şu an Karacabey'de idman merkezinde çalışıyor. E, başarılı aprantilerimizden, aldığı atı fotoya tuta tuta atan aprantilerimizden biri. Onun da umarım kariyeri daha güzel olur. Benim bir abisi olarak ona temennim de budur. Evet, Cuma gününü de noktaladık. İyi insanlarla karşılaşmanız dileğiyle. Hayatınızda tutarsız insanlara yer vermeyin sevgili dostlar. En iyi insanlar yanınızda kalırsa hayatınız boyunca mutlu olursunuz. Arada çürük elmalar olur, izlemek zorunda kalan olur, videoyu izleyecekler gibi. Gelip gidenler olur ama her zaman kalıcılarla yola devam edin. Doğru insanları da özenle seçin. Bugünlük de benden bu kadar. Hayırlı cumalar, dualarınız kabul olsun. Hoşça kalın.